Türkiye'nin Akdeniz'deki Navtex ilanlarına karşı Yunanistan ve Mısır sahada bir karşılık verebilir mi?
Yunanistan'ın şu an için eldeki mevcut imkanlarıyla, askeri kapasitesiyle Türkiye'ye karşı koyma gibi bir opsiyonu bulunmuyor açıkçası. Aynı durum Mısır için de geçerli. Mısır donanması ve Mısır ordusu için de geçerli. Mısır'la Yunanistan Türkiye'nin egemenlik sahalarında bir anlaşma yaptılar ve o anlaşma, o sözde anlaşma Türkiye'nin egemenlik sahalarında ihlal ediyor. Türkiye'nin Libya ile yaptığı daha önceki anlaşmayı da ihlal ediyor. Böylesine uluslararası hukuk bakımından sıkıntılı bir anlaşma Yunanistan'la Mısır'ın yaptığı anlaşma. Aynı zamanda Mısır'ın da çıkarlarına da aykırı. Yani Mısır benzer anlaşmayı Türkiye ile yapmış olsa daha fazla deniz alanı kazanırken Yunanistan'la yaptığı bu anlaşmada Mısır daha azına razı oluyor. Kendi deniz alanlarını da Yunanistan'a kendi eliyle vermiş oluyor. Böyle bir anlaşma. Şimdi Türkiye'nin peş peşe yaptığı Navtex ilanları, arkasından Oruç Reis sondaj gemimizin orada faaliyete başlaması ve donanmamızın da orada bulunuyor olması. Tüm bunlar Türkiye'nin egemenlik haklarından asla geri adım atmayacağının en büyük işareti. Öte taraftan Yunanistan'la Mısır'ın bu duruma sahada çok da fazla karşı koyma durumları söz konusu değil.
Peki Türkiye'nin bu Akdeniz'deki faaliyetlerine kimler destek veriyor?
Malta ile Libya'yı görüyoruz. Öte taraftan İtalya'nın yine burada Türkiye'nin tezlerinin yanında durduğunu görüyoruz. Hakeza Tunus'la Cezayir her ne kadar Fransa'nın boyunduruğunda gibi olan ülkeler olarak dursalar da Fransa'nın boyunduruğunda değiller şu an. En azından Trablus'taki yönetimi destekliyorlar. Meşru yönetimi destekliyorlar Tunus'ta, Cezayir'de. Tabi burada Tunus'ta, Cezayir'in burada nötr kalması bile Türkiye adına bir kazanım. Zira direkt karşı tarafta olabilirlerdi bunlar. Fransa'nın oradaki nüfusu, etkisi, oradaki baskısı sebebiyle öyle olmadı. Türkiye'nin diplomatik faaliyetleri, Cezayir ve Tunus üzerindeki diplomatik faaliyetleri ki 27 Kasım'daki anlaşmanın hemen ardından Aralık'ın ilk haftası Cumhurbaşkanı Erdoğan Tunus'a sürpriz bir ziyaret gerçekleştirmişti. İşte o diplomasinin faydasını görüyoruz şu an. Tunus'ta Cezayir'in burada Trablus yönetiminin yanında durduğunu görüyoruz. Türkiye'nin karşısında durmadıklarını görüyoruz. Böyle bir denklem var. Tabii burada sayı arttırılabilir.
Akdeniz'deki diğer faktörler de Mısır ve İsrail. Mısır ve İsrail'in Türkiye ile anlaşma masasına oturması mümkün mü?
Aslında teknik olarak mümkün ama Mısır'ın başındaki isim Sisi nerede olursa olsun, dünyanın hangi coğrafyasında olursa olsun Türkiye'nin karşısında olmaya planlanmış, kurgulanmış bir kukla. Sisi orada olduğu müddetçe de Türkiye'nin Mısır'la diplomasi, alt taraftaki diplomasi faaliyetleri ne kadar açık olursa olsun, ne kadar olumlu olursa da olsun Sisi'nin mutlaka engeline takılacaktır. Maalesef şu an böyle. Zira Yunanistan'la Mısır anlaşma yapıyor. Mısır kendi deniz alanlarını Yunanistan'a kendi eliyle veriyor. Halbuki Türkiye ile yapsa daha fazla deniz alanı kazanacak. Yani buradan şunu anlıyoruz. Sırf Yunanistan'la yaptığı anlaşmadan bile belli ki Mısır'ın başındaki o darbeci adam nerede olursa olsun, kazanç, kazanım, kayıp ne olursa olsun Türkiye'nin karşısında olmaya programlanmış bir adam. O adam olduğu sürece de Mısır'la bir anlaşma şu an için Türkiye buna ne kadar açık olsa da olursa olsun çok fazla mümkün görünmüyor. Şartlar değişir. Mısır'daki diplomasi faaliyetleri daha da derinleştirilir. Öte taraftan yarın öbür gün belki Sisi aklını başına alır ya da Sisi gider. O zaman tabii ki Türkiye Mısır gibi bir aktörle her zaman için diplomatik kanallarını açık tutacaktır ve Akdeniz'de özellikle bir kazanım söz konusuysa burada hem Mısır hem Türkiye'de kazanabilir. Benzer durum İsrail için de geçerli. İsrail ile Türkiye arasında anlaşma olur mu, uzlaşı olur mu, olmaz mı noktasında şunu söyleyelim. Her ne anlaşması olursa olsun bu anlaşma Akdeniz'le ilgili ve karşı taraf Mısır'da olsa, İsrail'de olsa Türkiye ile o ülkelerin ittifak kurma gibi, müttefik olma gibi bir durumlarından bahsetmiyoruz. Öyle onların liderleriyle Türkiye'nin lider kadrosunun çok samimi, canciğer dost olmalarını gerektiren bir durum olmadığını kesinlikle söyleyebiliriz. Ama nedir? Belli lokal şartlarda Akdeniz özelinde İsrail'le de böyle bir anlaşma yapılabilir. İsrailler bunun sinyallerini daha önce verdiler. Zira böyle bir anlaşmaya da ihtiyaçları var. Çünkü East Med adını verdikleri Doğu Akdeniz'de çıkardıkları gazı Avrupa'ya transfer etmek istedikleri proje 6 milyar dolar maliyetli bir proje ve bu para İsrail'de yok, Yunanistan'da yok, Rum kesiminde yok. O nedenle para olsa bile bu anlaşmanın maliyeti dediğimiz gibi yüksek, riski yüksek, güvenlik sıkıntıları bir hayli fazla, artı bir de Türkiye'nin hukuki engeline takılma ihtimali var. Tüm bunlar İsrail'i kara kara düşündüren gelişmeler. İsrail'in o maliyetli ve riskli, aynı zamanda hukuk dışı transfer projesinin yerine halihazırda Türkiye ile daha sağlıklı, daha güvenli, daha az risk taşıyan ve daha az maliyetli, daha garantili bir boru hattı projesiyle doğalgazını Avrupa'ya taşıyabilir. Bu opsiyon İsrail'in sürekli tartıştığı, sürekli gündeminde sıcak tuttuğu bir mesele.
CHP'ye yakın bazı gazetecilerden bir iddia var. Türkiye Akdeniz'de ihvancı bir politika izliyor diye. Bu ihvancı politika nedir?
Türkiye'nin ihvancı politika uyguladığı iddiası aslında Libya meselesiyle en çok dillendirilen konuydu. 27 Kasım'da Türkiye Libya ile bir anlaşma yaptı. Arkasından Ocak ayında Libya ile bir de güvenlik anlaşması yaptı. Tezkere çıkarttı. CHP o tezkereye şiddetle karşı çıkmıştı ve o dönemde çok sıkça duyduğumuz bir şeydi. Libya'da Türkiye ihvancıları destekliyor. Mısır'da ihvanı destekledik. Orada hayal kırıklığına uğradık. Libya'da da sonumuz aynı olacak şeklinde. Öncelikle söyleyelim. Libya'daki Türkiye'nin beraber çalıştığı Trablus yönetiminin başındaki isim olan Fayez El Sarraj ihvancı bir isim kesinlikle değil. Hatta ihvanın, Libya'daki ihvanın çoğu zaman karşı çıktığı da eleştirdiği de bir isim. Fayez El Sarraj. Öte taraftan ihvancı olsa bile ihvancı olmak suç değil. Türkiye'nin ihvancılarla ortak faaliyet göstermesi ya da anlaşma yapması, uzlaşı yapması o da bir suç değil. Mısır'da bunu yapmıştık.
Mursi döneminde. Ama şöyle bir durum vardı. Mursi eğer iktidarda kalsaydı bugün zaten Türkiye ile Libya'yı, Türkiye ile Akdeniz'i, Yunanistan'ı falan konuşuyor olmayacaktık. Mısır'la yapılan anlaşma zamanında, Mursi dönemindeki anlaşma Türkiye'nin bugünkü Akdeniz'de savunduğu tezlerin 2013'teki sahaya yansımasıydı. Mursi'yi devirdiler. Yerine gelen Sisi, baştan da söylediğimiz gibi nerede olursa olsun Türkiye karşıtlığına, Türkiye düşmanlığına programlanmış bir kukla. O nedenle Türkiye Mısır'da ihvancıları destekledi ve Mısır'ı Türkiye kaybetti iddiası tamamen yalan bir iddiadır. Ve dediğimiz gibi Libya'da ya da Tunus'ta Türkiye'nin ihvancılarla ortak politika güdüyor iddiaları da tamamen gerçek dışıdır. Ne Tunus'taki Said bin Kays ihvancıdır ve ihvanla hiçbir şekilde alakası olmayan bir adamdır. Aynı şekilde Libya'daki Fayez el-Serrac'ın da ne geçmişinde ne şu anki döneminde İhvan ya da Müslüman Kardeşler Teşkilatı ile ve onların siyasi uzantılarıyla hiçbir bağı, bağlantısı olmamıştır. Dediğimiz gibi tekrar da vurgulayalım. Aynı zamanda ihvancı olmak da suç değildir. Türkiye'nin ihvancı olan ülkelerle ya da Müslüman kardeşlerin etkisinin olduğu ülkelerdeki o liderlerle görüşmesi de kesinlikle suç ya da utanç verici bir durum değildir. Herhangi bir şekilde izahat getirmeye gerektirilen bir durum da değildir. Ama maalesef Türkiye'de muhalefet Türkiye'nin dış politikasını tamamen böyle manipülasyonlar üzerine, böyle yalanlar, böyle iddialar üzerine kuruyor ve temeli, Türkiye'nin dış politikasının temelini böyle saçma sapan yalanların üzerine oturtarak Türkiye'nin egemenlik haklarını ararken uyguladığı tüm faaliyetlere de son derece zarar veriyorlar.